Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Colt kasacağım. Yani Colt'un bu kostümünü aldım. Beğenmiştim. Işık meleğinden daha iyi olduğunu düşündüm. Diyorum. Bu yüzden bunu aldım. Bundan daha iyi olması lazım. Aslında istersen iki tane bundan alıp başka şeyler de alabilirim ama ben bunu almayı seçtim. Neden seçtim ben de bilmiyorum. Arkadaşlar da benim haydram. Aa,
Whatever.
Allah. Bir saat önce bu oynamış lan. Yeri bir saat. Ben bir şeye bakacağım. Benim kuzenler bayağıdır oynamıyor. Neyse. Arkadaşlar biz videomuza devam edelim. Şöyle ilk maçımıza girelim. Bugün yapacağım. Colt'u 20 kademe yapmak. Arkadaşlar. Colt'u oynanacak bir karakter. Özellikle PvP gibi uzak menzilli karakterlerde, yakın menzilli karakterleri zor olabiliyor. Çünkü Bibi beni yakalayamıyor yakında olmadan. Yakındaysa Bibi bizi öldürür. Böyle onun canının çok olmasını istiyorum. Yani Jesse'yi ölme ihtimali var. O yandan kötü. De Colt'un ilk kademeleri güzel de son kademe. Hii. Yes! Aldım. Arkadaşlar 32.500 like arkadaşlar. 15 like atsanız yeter. Arkadaşlar bir videoya 500 like gelirse para ödüllü videolar atacağım. Beşinci olduk. Kas oradan, diğeri oradan. Neyse 18. kademe yaptık, iyidir.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bu kupayı yapacağım ya. Ben bunu almayacağım. Çünkü yarını bekleyeceğim. Çünkü yarın bu güzel karakter gelecek.
When you are winning.
Arkadaşlar yani saat 9 gibi gelir. Ben de hemen alırım. Ve çünkü fix açmak yerine ulaşırım daha mantıklı.
Time for trouble.
Lan Piper varmış ya burada. Hemen onun yüzünden koptu. Buradaki iki yükü de bana. En çok iyi yakın menzili.
No way!
Yes!
Yes!
Ölme. Ölmedik. Şu Piper artık birisi alsın bak. Piper çok sıkıntıdan mega aldım. Lan bu ne yapıyor Piper? 3. 3'e geldi.
Number one.
Oo. Hank. Hank aşırı sıkıntı.
Bağlı işte. Şunu robotundan düşürelim.
You will not laugh. You will not cry.
Şu robotundan düşmezse bizim iş bitti.
And I will teach you.
Bak bana yöneldi. Lan.
Hey, watch it.
Üçüncü olduk. Yine de iyidir.
Time for trouble.
Bismillah. Arkadaşlar çok güzel bir maç. Arkadaşlar yanımda gelecek. Ben de onu beleşten hemen.
Brawn and beauty. No way!
Meeple'a ölme.
Hey, I want my mommy!
Meeple'a öldük. Çok güzelim Colt Meeple öldü. Ama benim Hydra yok. Hydra. Şuram neden kız? Öyle de neyse. Başlayalım biz.
İşte benim Hydra diye bir tane arkadaşım var. Gerçek ismi Çağrı Dynamike çok. Ama o kit anlamıyorum. Büyük bir beladan kurtarır. Hani Primo ve Dynamike kadar büyük bir beladan kurtarır. Dynamike ne kadar güçlüymüş.
Watch out, here I come.
Mesela. Arkadaşlar bu arada bu video aşırı önemli. Koltuğu 20 kademe yapmalıyım.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar bunu yapmak.
Watch it.
Ya! Ay.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar bu arada bana bugün Pearl çıktı. Güzel, bakın.
Ready to roast the competition.
Arkadaşlar bu hatta bu videonun konusu. Arkadaşlar yalan söylediğim için özür dilerim ama Colt kasmayacağım. Bu videonun konusu yeni karakter Pearl'ü kupa kasacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane Pearl oynayayım, daha sonra Colt oynayacağım. Ya da öyle. Pearl oynayayım, Colt oynayayım. Tabii ki de botlar geldiği için. Oğlum iyiymiş. Efendim. Bunu oynuyorsun ya. Gerçek oyuncular olsa
Bir saniye telefonum mu aldın?
işiniz biter.
Ha? Oğlum versene telefonumu bana.
Ne?
Benim telefonum mu aldın? Hı. Kimle konuşuyorsun sen?
Şimdi söyle.
Hadi üşüme ayaklarına.
Evet arkadaşlar. Babam geldi, aslında Pearl değilmiş lan. Ben daha kötü bekliyordum. Neredesiniz? Neredesiniz lan? Seni de alayım şöyle.
İyi. Gelir.
Ready to roast the competition.
Evet, bunu almayacağım. 1000 altın ben aldım. Yükseltebileceğim birisi var mı?
Too pretty for pain.
Koltuk yükselteceğim ben. Bunları şimdi kolla oynayacağım.
Check out my guns. Watch out. Here I come.
Onu almayacağım. Yarın alacağım. Belki onun şey videosunu da çekerim. Yarın Hydra'yla Hydra değil arkadaşlar. Benim arkadaşım çağırıyor, çekmeyi çalışıyorum da. İşte çok gıcık lan. Ben neden eşya almadım ki? İşte olduğunu bilsem belki ben alırım. Şimdi gidip aslında babası eşya alabilirim. Oha. Burada bir Labib. Labib sıkıntı ama Brock. Mutlu. Kenji.
Not the face!
Evet, çağırdı iş. İkisi takım. Lan! Ne yapıyor Mortis?
Time for
Nereden çıktı lan o? Arkadaşlar nereden çıktı bilen var mı? Abi. Aşırı tepkimsi. Nasıl lan? Aslında oradan başka güzel bir karakter alsam keşke. Ama yapamıyorum.
Nature.
Ne içiyor? Ama ben aslında gizemli karakter olarak. Yani bedava gelse çok iyi olur. Yani evet olur. Gelir.
Joy and sorrow walk hand in hand.
Ama biz maçımıza başlayalım. Arkadaşlar ya bu videoya eğer like gelirse Berkay buraya geldiğinde ona paralı bir video çekeceğim. Bu videoda benim ağzım her şey Berkay'ın güzel oynayıp oynamamasına bağlı olacak. Arkadaşlar ne olur Berkay bot yazın. Moralini bozdum çünkü ben.
Time for trouble.
Şey güzel kullanmam lazım. Arkadaşlar ben bu sefer Nakavt oynamak istiyorum. İçimden Nakavt oynamak geldi. Ama hiç keşke gelmezmiş. Böyle Nakavt başlıyor.
Sour candy is my power.
Check out my guns.
Lan Bella öldü mü?
Sweet and sour candy is my
Cheater! I'm too pretty.
Ya keşke gelmeseymiş. Ama bu videomuzun konusu bir şeylere arkadaşlar kupa kastım. Nelere kupa kastımı yorumlarda söyleyin. Yorumluyorum.
sweet and sour candy is my
Altta söyleyeceğim.
sweet and sour candy is my power.
Keşke gelmeseymiş. Son olarak bir kişi var benim kasacağım. O da hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey olan, tahmin edeyim kim? Bu altınlıktan birisi. Evet. El Primo. Arkadaşlar El Primo çok ama çok bu kız.
El Primo!
Yani ustalık 2'ye de geliyor. Bir oynayacağım. Knockout oynayalım. El Primo oynayasın çok geliyor oğlum. Çünkü El Primo böyle güzel bir savaşçı. Kaliteli. Bana göre Colt'tan iyi değil ama çok iyi. Ben bu menzilin kısa olmasından çok memnunum. Ve güzel karakter. Menzili aşırı kısa. Sadece Colt ve uzun menzilli karakterler var. Biraz zehirli karakter olsa bizi ağzımıza eder. Ben haber
Face of Fury!
Ne yapıyorum ya? Hii! Lan çok iyi yani o. Arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bye.